Merhaba arkadaşlar, en kolayından, en uygun fiyatlısından pesto sos yapıyorum. Evet, yıkadığımız, kuruladığımız nane yapraklarını ekliyoruz. Bir bağ kullandım, 2 tane sarımsak, 1 kase yaprak peynir, karabiber, tuz, çok az peynir, az tuzu diye biraz üzerine zeytinyağı katıp robotta çekiyoruz. Daha böyle yeşil renkli olsun istiyorsanız 2 demet nane kullanabilirsiniz. Ben 1 demet kullandım. Ara ara üste zeytinyağı ekliyoruz kıvamına göre. Ve daha sonra biraz dişe gelir gibi kıvamda olması için cevizi ben sonra ekliyorum. Böyle bir avuç ceviz ya da biraz daha fazla ekleyebilirsiniz. Evet, dediğim gibi beyaz oldu. Eğer siz daha yeşil olsun istiyorsanız 2 demet nane kullanabilirsiniz. Bir kaseye alıp ister kahvaltılarda ister makarnada neyle isterseniz harika, nefis naneli pestomuz hazır. Yapacaklara afiyetler olsun. Beğenmeyi unutmayın lütfen.